Evet canavar, bilmediğiniz üzere ben Klaus. Bugün sizlerle birlikte 70.000 kupa iddiamız var ve bu iddiada şöyle bir detayımız var ki, ince bir detay. Diyelim ki Fang aldım. Fang'i 1000 kupa yapana kadar başka karaktere geçmiyorum. Sırf Fang oynayacağım. Ve bunu video halinde paylaşıyorum shorts olarak. Eğer isterseniz uzun video hali bile gelebilir. Ve bir like atıp bir abone olursanız sevinirim. Ve ilk karakterimiz canavarı, gördüğünüz gibi. Bu 730'lu 20'li kupalarda lanetlenmiş gibi takıldım kaldım. Hiç çıkamıyorum. Yeni bir taktik geliştirdim. Tarihi bir taktik. Çok güzel bir taktik. Taktiğim şu. Pus. Yani pus. Dümdüz pus. Şimdi bu taktiğin size ne kadar işe yaradığını göstereceğim. Evet canavar, 750 olduk. Sıra şimdi 800'de. Sakin. <laughs> Vallahi az daha gidiyorduk. Kanka beni alamaz. Aldırmışsın öyle, pardon. Allah. Evet canavar, ikinci aşamayı da tamamladık. Ve 800 kupayız.